Muhterem kardeşlerim, Cum'amız mübarek olsun. Bugünkü Cuma hutbemizin başlığı İnsan kendisinin şahididir. Az önce Arapçasını okuduğum En'am suresinin 51. ayetinin anlamını vererek hutbeme girmek istiyorum. Rablerinin huzurunda toplanacaklarından korkan, bu endişeyle yaşayan insanları Kur'an'la uyar. O toplanma günü ki o gün leyse lehum min dunihi veliyyun ve la şefi'un. O gün Allah'ın dışında, Allah'tan aşağı insanlara sahip çıkacak, velilik yapacak ve şefaat edecek hiç kimse olmayacak. İnsanlara bunu söyle ve altını çiz ki leallehum yettegûn. İnsanlar Allah'ın dışında kimseye güvenmeden, Allah'ın kurtuluşlarını kendi ellerine verdiklerini düşünerek sadece Allah'a sorumluluk bilinci içerisinde muttakiler olarak yaşasınlar. İnsanlara böyle söyle. Şimdi değerli kardeşlerim, Allah insanı mükemmel bir varlık olarak yaratmış. Bilinçli bir varlık. Kıyamet suresinin bir ayetinde, 14 ve 15. ayetinde şöyle buyuruyor Rabbimiz. Belil insanu ala nefsihi basiratun velev elga meazira. İnsan bir sürü mazeretler, bahaneler de ileri sürse kendisini kurtarmak, açığını, suçunu kapatmak için insan bir bilinç üzere yaratılmıştır. Bilinçli bir varlıktır. Yani kendi hayatında, kendi iç dünyasında, vicdanında olup biteni gören, doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım, bunu rahatlıkla fark edebilen bir varlık olarak yaratılmıştır. İnanın, insanların hiç ilimleri olmasa, sadece Allah'ın kendilerini yarattığı o bilinç üzere düşünerek, sadece aklını kullanarak hareket etseler, bildikleri doğrulara uysalar, bildikleri yanlışlıklarda kaçınsalar, hayatın çok güzel olması için bu bile yeter. Ama öyle yapmıyoruz. Rabbimiz kendisinin gaybi bir varlık olduğunu, gözler onu göremez ama o gözleri idrak eder. Biz onu göremeyiz ama o bizi her halimizle bilir. Böyle anlatıyor. Şimdi Allah'ı göremediğimiz için bu görünmeme bizim hayatımıza yokmuş gibi yansıyor. Her ne kadar dilimizle vardır desek de. Görmüyoruz ya. Hatta aklımıza yanlış bir şey geldiğinde, gizli işler çevirdiğimizde ne yapıyoruz? Sağa sola bir bakıyoruz, kimse var mı? Yoksa yapıyoruz. Dikkat ederseniz sağa sola bakarken sadece insan odaklı, gördüğümüz insanlar var mı? Buna bakıyoruz. Yoksa Allah'ı zaten göremiyoruz. Ama mümin olmak, iman etmek bu değil. O gaybe iman etmekle başlayan bir süreçtir. Ben neredeysem Allah oradadır, beni görüyor. Fakat işte dedim ya, ben onu göremediğim için çoğu zaman hayatın telaşı o yokmuş gibi bir his uyandırıyor bende. Sürekli bağlantım kopuyor. Hatta ara sıra namaz kılıp hatırlasak bile namaz aralarında yine bağlantılar kopuyor. Telaştan vesaireden. İnsan yaratılışı gereği gördüğü şeylere odaklanabilen, gördüğü şeylerin tesirinde kalan bir varlık. Yani görmediği şeylerin değil, görmediği şeyleri ancak düşünürse kalbinde hisseder ve tesirinde kalır. Allah böyle bir şey. Ama dediğim gibi Allah gaybi bir varlık olduğu için göremiyoruz ve bu görememek bizim hayatımıza Allah yokmuş gibi bir sonuç doğuruyor. Şimdi Allah bu sorunu, adeta bu sorunu çözmek için bize Fussilet suresinden şöyle bir tablo anlatıyor. Ben orayı, ayetleri okuyarak birkaç cümle söylemek istiyorum üzerinde. Fussilet suresinin 19 ila 24. ayetleri arasını okuyacağım. <clears throat> Estağfirullah. Ve yevme yuhşaru a'dâullâhi ilen nâri fehum yûzeûn. Hani az önce ayet dedi ya, Rablerinin huzurunda toplanacak olmalarından korkan kimseleri Kur'an'la uyar. Şimdi ahiretten bir kesit. Bizim için uyarı olsun. Allah diyor ki o gün, yani insanların toplatıldığı gün, Allah'ın düşmanları böyle düzenli bir şekilde bir araya toplatılırlar ve ateşe sevk olunurlar.
Hatta izâ mâ câûhâ. Ateşin oraya geldiklerinde şehide aleyhim sem'uhum ve ebsaruhum ve culuduhum bimâ kânû ya'melûn. O insanların gözleri, kulakları ve derileri yaptıklarını anlatmaya başlar. Dünya hayatında iken yaptıklarını konuşmaya başlar. Ve galu li culudihim. Onlar kendi derilerine, kendi vücutlarına derler ki lime şehittum aleyna. Bizim aleyhimize niçin şahitlik yapıp duruyorsunuz? Bizim yaptıklarımızı, kirli çamaşırlarımızı niye anlatıp duruyorsunuz? İnsan kendi kendine böyle kötülük yapar mı? Öyle ya, elim, gözüm, kulağım, derim hepsi yaptıklarını anlatıyor. Niye konuşup duruyorsunuz derler. Galu, onlar da der ki, yani insanın kendi vücudu kendine der ki entakanallahu lezi entaka kulle şeyin. Her şeyi konuşturan Allah bizi de konuşturdu. Allah konuşturuyor. Ve huve halakakum evvele merra. Sizi ilk kez o yaratmıştı. İlk olarak yaratan odur. Ve ileyhi turcaun, ve siz Allah'a döndürülüyorsunuz. Ölünce Allah'a döndürüleceksiniz ve şu an Allah'a döndürülmüş bulunuyorsunuz mahşer günü. Allah diyor ki وَمَا كُنْتُمْ تَسْتَتِرُونَ اَنْ يَشْهَدَ عَلَيْكُمْ سَمْعُكُمْ وَلَا أَبْصَارُكُمْ وَلَا جُلُودُكُمْ. Ey insanlar! Siz bir gün gelecek derileriniz, gözleriniz, kulaklarınız, yani kendi vücudunuz, kendi yaptıklarınızı anlatacaktı. Bu gerçeği gizliyordunuz. Bu gerçekten hiç çekinmiyordunuz. Bir gün kendi vücudunuzun kendi yaptıklarını anlatacağından hiç çekinmiyordunuz. وَلَاكِنْ زَنَنْتُمْ اَنَّ اللّٰهَ لَا يَعْلَمُ كَثِيرًا مِمَّا تَعْمَلُونَ. Ve siz Allah'ın yaptıklarınızın çoğunu bilmediğini zannediyordunuz. Çünkü yanlış olduğunu bildiğiniz, suç olduğunu bildiğiniz, günah olduğunu bildiğiniz şeyleri hep böyle gözden ırak, kapıların arkasında her neyse gizli gizli yapıyordunuz. Gizli kalacak sanıyordunuz. وَذَٰلِكُمْ زَنُّكُمُ الَّذ۪ي زَنَنْتُمْ بِرَبِّكُمْ. İşte Rabbiniz hakkındaki bu yanlış kanaatiniz var ya, yaptıklarımın çoğu gizli kalacak. Allah bile bilmez. Allah hakkındaki bu yanlış kanaatiniz var ya, erdâkum.
Sizi bitiren bu. Sizi mahveden bu, perişan eden bu. Görmediğiniz Allah'ı yokmuş gibi algılayarak, zannederek yaşamak. Sizi mahveden bu. فَأَصْبَحْتُمْ مِنَ الْخَاسِرِينَ ve sonuçta kaybedenlerden oldunuz. فَاِنْ يَصْبِرُوا, eğer dayanırlarsa, yani aslında şöyle diyor Allah, ister dayansınlar, ister dayanmasınlar. فَالنَّارُ مَثْوًى لَهُمْ, onların yeri ateş olacak. Ateş. Ve in yesta'tibu femâ hum minel mu'tebîn. Ve özür dilemeleri, tekrar suçlarını, yanlışlıklarını telafi etmeleri için kendilerine yeni bir fırsat da verilmeyecek. Şimdi Fussilet suresinin bu bölümünde bakın Allah bunu niye anlattı? Az önce dedim ki görmediğimiz Allah'ı yok zannederek yaşıyoruz. Görmemek yokmuş gibi bir sonuç oluşturuyor bizim hayatımızda. O zaman Allah bize diyor ki tamam, ben bu sorunu çözeyim. O gün sizin gözleriniz, kulaklarınız, deriniz, vücudunuz, ayaklarınız, başka ayetlerde de geçiyor. Sizin yaptıklarınızı anlatacak. Peki siz hadi beni görmüyordunuz. Kendi vücudunuzu da mı görmüyordunuz? Nereye gidiyorsanız zaten vücudunuzu götürüyordunuz. Hiç olmazsa bunu düşünerek bir gün ben, vücudum kendi aleyhime şahitlik edecek. Aslında değerli kardeşlerim, ve kefe billahi şehide, şahit olarak Allah yeter. Güzel bir böyle gaybi iman anlamında söylüyorum. İmana sahip olan insanlar için ben neredeysem o beni görüyor. Bunu yakalamış olanlar için bu yeter. Allah şahit olarak yeter. Fakat Allah'ı görmediğimiz için bir ikinci versiyonunu kullanalım. Az önce ayetlerin söylediğini düşünelim. Benim vücudum bana şahitlik edecek. Hatta üzerinde yaşadığım yer, yevme izin tuhaddisu ehbaraha, Zilzal suresinde. O gün yer haberlerini anlatacak, konuşacak, yaşadığımız yerler bizi konuşacak. O zaman hiç olmazsa bunu düşünerek aleyhimize bir sonuç doğuracak bir yaşam ortaya koymayalım. Ve son olarak İsra suresinde İkra kitabek kefe bi nefsikel yevme aleyke hasibe.
Kitabını oku diyor Allah. Yani kendi hayatını, yaptıklarını düşün, oku. Çünkü hesap görücü olarak sen sana yetersin. Başka şahide gerek yok. Senin vücudun senin yaptıklarını anlatacak delil olarak sen sana yetersin. O zaman herkes kendine dikkat etsin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema galallahu tebareke ve teala fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'u leh ve ansitu leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dînâ indellâhil İslam.